Halk arasında göz tansiyonu olarak bilinen glokom, görme sinirinin yıllar içerisinde tahrip olmasıyla, hasar görmesiyle gelişen bir tablodur. Görmemiz bizim görme siniri vasıtasıyla olur ve gözümüzün görme siniri normalde çok iyi korunması gereken bir organımızdır. Göz içindeki basınç yüksekliği gözün arkasından iletileri beyne ileten görme sinirine bası yaparak uzun yıllar içerisinde görme sinirini hasara uğratabilir. Böyle bir durumda görme alanımızda başlayan kör noktalar yavaş yavaş gelişir, genişler. Görme alanımızı dıştan içeriye doğru daraltır ve en son olarak da görmemizin kaybıyla sonuçlanacak bir tabloya neden olur. Bu hastalıklı duruma glokom ismi verilmektedir. Glokomun çok çeşitli sebepleri olabilir. Ailevi öykü, genetik altyapı çok önemli bir faktördür. Göz içi yaralanmaları, gözün geçirmiş olduğu üveit veya iritis gibi bazı enfeksiyonlar gözde glokom oluşmasına sebep olabilir. Diyabet hastaları, uzun süre kortizon kullanmış olan kişiler glokoma çok daha çabuk yakalanabilirler.